Allah'ın selamı, bereketi üzerimize olsun inşallah. Bugün sizlerle birlikte bir e, konuyu görüşeceğiz, sohbet edeceğiz, paylaşacağız. Arif-i Billah kimdir? Kamil insan kimdir? Yalnız konumuza geçmeden önce melamet seminerlerimizin devam ettiğini bildirmek isteriz. on üç Temmuz'da e, ayda bir yapılan melamet seminerlerinden bir tanesi daha gerçekleşecek inşallah. E, saat iki ve dört arasında, on dört ve on altı arasında gerçekleşecek. Bunu sosyal medya e, mecralarından Kendini Tanı adı ile bu platformlardan e, adresi, e, saati, yeri e, öğrenebilirsiniz.
Arif-i Billah kimdir?
Evet, e, konumuz e, üzere sorulan soru da zaten Arif-i Billah kimdir? Öyle bir soru ki altı bir iceberg gibi dolu olan, üstte görünen kısmı yeterli olmayıp altı dolu olan bir konu. Burada öncelikle Niyazi Mısri Sultan'ın dizeleriyle başlamak istiyorum. Ne demiş Mısri Niyazi Sultan? Nefsini terk etmeden Rabbini arzularsın. Hayvanı sen geçmeden insanı arzularsın. Kendini sen bilmeden Sübhan'ı arzularsın. Yani men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu sırrına ermeden Sübhan'ı arzularsın. Sen bu evin kapısın henüz bulup açmadan maşuka kavuşacak zamanı arzularsın. Dışarı üfürmekle yakılır mı bu ocak? Gönlün hakka vermeden ihsanı arzularsın. Dağlar gibi kuşatmış tembellik kardeş seni, günahını bilmeden güfranı arzularsın diye devam eden e, dizelerde, bu mükemmel dizelerde, Men arefe nefsehu başlıklı bu dizelerde Niyazi Mısri Sultan ne güzel de söylemiş aslında. Tabiri caizse atasözlerimizden biri olarak armut piş ağzıma düş e, düşüncesinde olanlara hitap etmiş. E, çünkü bu yüzyılın insanları sadece satırdan okunarak bilge insan, arifi billah, kamil insan olunacağını düşünmekteler. Oysa ki bu mümkün değil. Çünkü eğer mümkün olsaydı zaten sekiz buçuk milyar insan bugün e, hepsi arif insan olurdu, kamil insan olurdu. Demek ki bu bir seyri sülük meselesi ve istidat meselesi. Yani e, mürşidi kamil rehberliğinde yürünen, hassas denge üzerinde yürünen, irşat ile rehberlik edilerek yürünen çok hassas bir yol. Burada tabii Arif-i Billah deryası neresidir? Bunun öncesinde bahsetmemiz gereken e, alanlar var. Çünkü burada her derya bir e, bir bilinç, bir zihin kapasitesi gerektiriyor.
Ve bu bilince ulaşabilmekte ancak Mürşidi Kamil'in e, rehberliğinde, irşadında, hatta özel irşadında e, mümkün olabilecek bir şey. Bilinç kapasitesi durduk yere genişleyen bir e, zihin değil. Bu kapasitenin genişlemesi yolculuk sırasında dervişin e, deneyimleyeceği, e, hakkel yakinlik derecesine kadar yükselebileceği bir e, yol. E, o zaman Niyazi Sultan burada ne demek istemiş? Ona bir bakalım. Nefsini terk etmeden derken, yani aslında nefsine arif olmadan, yani çünkü ancak nefsini bilenin, nefsine arif olanın nefsi ruhlaşmış olacağı için emreden nefis mertebesi terk edilmiş olmaktadır. Nefis ruhlaşmadan da öz Rabbe ulaşmak mümkün değildir. Hayvan insan mertebesini aşarak ancak eksik insan, insan ve kamil insan mertebesine yükselinebilir. Ki ancak nefsini ve Rabbini bilenler, noksanlıklardan münezzeh olan Allah'a, Sübhan'a erişebilir. Seni Allah'a vuslat ettirecek kamil mürşit kapısına gelmeden maşukuna kavuşmayı diliyorsun diyor Niyazi Sultan. Burada biraz önce de belirttiğimiz gibi armut piş ağzıma düş ilkesi burada da gördüğünüz gibi o düşüncede olanlara hitap edilmekte. Yani diyor ki Niyazi Mısri Hazretleri, boşa kürek çekip tonlarca kitap okuyup satırlardan öğrenmeye çalışarak, belki de nefesini boşa harcayarak bu o, gönül ocağını harlayamazsın diyor. Sen senden geçmeden, hakta fani olmadan ihsan sana ulaşmaz diyor. O zaman o kadar tembellik ediyorsun ki ne günah işlediğini dahi sorgulamadan bağışlanma diliyorsun buyurmaktadırlar. Burada e, görüldüğü üzere men arefe nefsehu fekat arefe rabbehu e, sırrından bahsedilmekte. Nedir nefsine arif olan Rabbine arif olur cümlesindeki sır? Ona bir bakalım e, isterseniz. Kişi önce kendini, yani nefs dediğimiz esma kompozisyonunu bu beden kisvesinde, ten elbisesinde nefs dediğimiz esma kompozisyonunu tanımak durumunda. Ona tanıtılacak ki o da orada kendini e, bilecek. Burada bu nefsin ruha tebdili gerçekleşmediği ve nefs mutmain olmadığı sürece de zaten Rabbini bilmesi mümkün olamayacak. Bu bir süreç. Yani e, insan e, mekanizmasını, sistemini düşündüğümüz zaman nefs ve Rab ikiliği üzerinde bir sistem olduğunu düşünelim ve nefsin Rab olan, Rabbi has ana esma olan e, özünün e, önüne geçtiğini düşünelim. Çok uzun bir tabii ki konu olduğu için ve e, asıl konumuz da bu olmadığı için kısaca e, anlatmaya çalışacağım. İşte e, anne karnındayken belirli sürelerde evrelerden geçen e, canlının e, o evreler sırasında bir terkibi oluşuyor. O terkibin oluşmasında da e, etkili e, unsurlar var ve e, ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm dediği gibi bu esma terkibi ve Rabbi hassı ile birlikte dünya alemine geliyor ve belirli bir süreçlerden e, geçerek işte nefs kompozisyonunu işler hale getiriyor. Burada dediğim gibi çok derin bir konu ama esma kompozisyonunun nefsin ne olduğunu bilmediği için, Rabbinin önüne geçtiğini de bilmediği için e, ne yapıyor? Nefsi emmaresinin hükmünde e, o his haliyle, his aleminde onun hükmünde yaşamını sürdürüyor ve Rabbi hassını da mahkum ediyor. Ancak mürşidi kamiline ulaştıktan sonra burada nefs tezkiyesi esma mertebesinde nefs tezkiyesi dediğimiz bölümde kişinin kendini tanıması ancak ve ancak başlayabilir. Orada tabii bir özel irşat da devreye giriyor. Kişi kendini ve kendindeki esma kompozisyonundaki ilahi isimlerini tanımaya başlıyor. Şimdi burada fena mertebeleri boyunca nefsin hallerini, esmalarını, ilahi isimleri tanıyıp nefsine arif oluyor ve nefsi mutmain olup ruhlaştıktan sonra özellikle Hazretül Cem makamında e, Rabbi Has'ın keşfi mümkün olabiliyor. Çok kısa anlatıyorum çünkü çok uzun mevzular. Rabbi Has'ını keşfeden de hem nefsine hem Rabbine arif oluyor Hazreti Cem makamında. Ademiyetini bilerek bu arifiyete erişiyor ve Adem'e esmaları öğrettiği ayetine de mazhar olunuyor. Burada şimdi melamet sülûkunda bahsedecek olursak her anlatılan olayda, durumda bir mertebeye denk gelmektedir, ona işaret etmektedir. Ve nefsine ve Rabbine arif olan kişi öz Rabbini, eğer öz Rabbine, alemlerin Rabbine ram edebilirse, Cenab-ı Allah'a e, ram edebilirse, o zaman Cemül Cem mertebesinde o arifiyet olgunlaşmış ve kemalatına e, ermiş oluyor.
Tabi burada bazı e, değişik e, zevklerle anlatılma durumları da olabilir. Şöyle ki Hazreti Cem makamında, yani eksik insan bilincinden insan bilincine yücelip arifiyetiyle sıfat velisi zevklerine sahip olan kişinin, velinin bir e, şöyle güzel bir sözü vardır Süleyman Çelebi'nin. Onunla da birazcık anlatmak gerekirse e, ne diyor orada? Zatımı zatına mirat eyledin diyor. Yani orada ayna yaptığı, aynada kişinin kendisini görmesi sonucunda bir başka varlık görünmediği için, yine kendisi olduğu için, ama aynılığı ve gayrılığı sorgulamak gerekiyor. Nasıl oluyor bu? E, ne gayrı ne ayrı ama aynı da değil. İşte sıfatların zatla aynı o, olması hakikatinde de Cemül Cem zevklerinde e, kamil insan tanımı yapılabiliyor. Bizim buradaki zevkimizdeki tanımlamalar Hazretül Cem olan eksik insan tanımından sonra Cemül Cem'de insan, arifiyet makamı, ahadiyet deryasında da Zatüyün veli olarak kamil insan tanımı yapılmakta ve e, bu şekilde bu zevk ile anlatılmaktadır. Dolayısıyla Veliyullah Zatüyün velisi e, özellikle e, veli olarak e, ifade edildiği için ahadiyet deryasına dalmış olması, kamil insan olması e, hakikatini vurgulamamızı özellikle gerektiriyor. Burada kamil insan, arif insan, kamil insan tanımlamaları birkaç, yani velilerin bu alemdeki yaşantıları o apayrı ehline ayan ve e, malum olan konular olup insanı kamil dendiğinde, kamil insan farklı bir şey, insanı kamil dendiğinde de karıştırılmaması hasebiyle yüz yılda bir gelen tek bir insandan bahsedilmektedir. Onun için kamil, yani olgunlaşmış insan, evet velilik mertebesine erişmiştir. Allah'ın zatına kavuşmuştur. Ancak e, insanı kamil bu vücut mertebeleri anlatılırken özellikle insanı kamilin vücut mertebeleri olarak anlatılmasının nedeni de budur ve o ancak yüz yüz elli bir yılda bir olarak, bir e, kişi olarak teklik esasında e, varlığını sürdürür. Onun için bunların karıştırılmaması önemlidir. Şimdi öz Rabbini, alemlerin Rabbine rahmetmesi, Allah'a tam vasıl olması, Seyri maallah zevklerine erişmesi gerekir demiştik. Evet, bunlar e, meratibi tevhid yolculuğunda e, mürşidin irşadına e, mazhar olan salikler için esma mertebesinde özellikle kendini tanımasını sağlayan bir usuldür. Yani nefsini bilme usulü, biraz önce e, bahsettiğimiz üzere. Bu e, Mürşid-i Kamil'in irşadı ile e, bu kişi esas varlığına doğru yola çıkar. Öz Rabbinin önüne geçen tüm isimlerin e, irşat yoluyla dengeye oturtularak nefisle cihat değil, uzlaşı ve denge esastır. O sağlanır. Melamet sülûkundaki bu irşadın önemi burada esas ortaya çıkıyor. Çünkü nefs ve Rab dediğimizde, yani nefs esma tertibi olarak bizi hükmü altına alan çeşitli ilahi isimlerle bir kompozisyon oluşturan bu beden ten e, kisvesinde Rabbin önüne geçen arzular, istekler, e, her şey ne aklınıza gelirse o hisler asıl öz Rabbimizin önüne geçiyor demiştik. Bu ancak melamet sülûkunda, seyri sülûkunda e, nefs tezkiyesi, e, ne, hiç aslında melamet sülûkunda nefs tezkiyesi önemli e, değildi. Tarikatlarda önemlidir. Ancak bu devirde tevhid meratibi içerisine yeniden gündeme gelmiştir. Çünkü istidatlar bunu gerektirmektedir ki e, zaten e, bu da çok açık bir şekilde görülmektedir. Onun için Rabbine ulaşabilmek yolunda önce bu kompozisyonun dengeye oturması lazım. Yani başka yerlerde nefsi öldürmek vesaire diye geçen e, o cümleler, e, nefs öldürülmez. Nefs zaten nefestir, nefesi Rahmandır. O ruha dönüşecek, sufli halden ruha dönüşecek ki Allah'ın sıfatları olan, emri olan ruha e, ulaşabilelim. E, bu kavramların yerine oturtulması melamet e, sülûkunda çok ama çok önemlidir. E, bu e, Rabbi Hassı'nın keşfiyle Rabbi Hassı'na ulaşan kişinin Allah'a, yani alemlerin Rabbine, e, Rabbin, Rabbi Hassı'nı, öz Rabbini rahmetmesinin de arifiyet e, makamı kemalatına ulaştığını söylemiştik. Buradaki seyirden bahsetmek istiyorum. E, her mertebede bir seyir söz konusu. Nedir bu seyir? Biraz önce bahsettiğimiz fena mertebelerinde e, fena fillah, yani Allah'ta fani olma yolculuğunda tevhidi efal, tevhidi sıfat ve tevhidi zat diye bahsediliyor. Allah'ta fani olma yolculuğunda kendi benlik nispetlerimizi Hakk'a nispet ederek e, kendi yokluğumuzu bilme yolculuğunu özellikle tam yokluk olarak e, yaşamamız gerekiyor ki ölmeden evvel ölüm gerçekleşsin ve Varlığın varlığıyla, e, hakkın varlığıyla diriliş gerçekleşsin. İşte bu Allah'ta fani olma yolculuğundaki seyir, seyri fillah olarak geçmekte. Sonrası beka alemindeki seyirdir. Orada Allah'la, Allah'ta ve Allah'tan yapılan yolculuklar ve seyirler, yolculuk demeyelim, seyirler, zevkler. Biraz önce anlattığımız gibi arifiyet makamı ve kamil insan makamlarında da bahsedeceğimiz gibi bazı seyirlere, temaşaya, zevke karşılık gelmektedir. Nedir bu? Hak mertebesinde e, seyri illallah, e, cem mertebesinde yani. Hazretül Cem'de e, burada e, baktığımız zaman seyri anillah, Cemül Cem mertebesinde ise seyri ma Allah. Bunlar e, zevkleri ifade etmektedir. Kişi bu zevklere kendi başına ulaşması imkansızdır. Ehline malum olan, ayan olan bu zevkler kendi başına ulaşılacak bir bilinç değildir. Bilinç kapasitesi kişinin kendi kendine geliştirebileceği, arttırabileceği bir mekanizma değildir. Onun için bunların usulleri, yöntemleri vardır. Biz de diyoruz ki satırlardan okuduklarımız elbette güzel, ilmen yakinlik sağlar. Ama olduk zannedilmesin, e, oluş için bu bilmenin, bilişin bir dönüşüm sürecinin mürşid-i kamil rehberliğinde yaşanması gerekir. Yani orada fena fillah olmadan hiçbir şekilde e, Allah'la seyir dediğimiz bu biraz önce bahsetmiş olduğumuz ehline ayan olan seyirlere e, ulaşılması mümkün değildir. Dil ile söylenenin de tabii ki hakkel yakinlik olmadan söylenenlerde tabii ki e, bir kaos oluşturuyor, bir bedel oluşturuyor. Çok dikkat edilmesi gereken mevzular. Bunun e, rehberi, öğretmeni, mürşidi bellidir. E, biraz önce bahsetmiş olduğumuz Arif-i Billah, kamil insan ve insanı kamil kavramlarının e, seyri suluk süresince e, ilmen, önce ilmen, sonra aynel ve daha sonra hakkel yakinlik mertebelerinde e, içselleştirilmesi, bilincin e, genişleyerek o bölümlere doğru yükselmesi gerekmektedir. Bugün aslında birçok konudan bahsettik. Hem nefsini bilen Rabbini bilir dedik. Nefsine arif olan Rabbine arif olur, öz Rabbine arif olur dedik. Sonra öz Rabbine, alemlerin Rabbine ulaştıranın arifiyetinden bahsettik. E, hatta e, bazı zevklerde e, sıfat zatın e, aynıdır hakikatiyle bakıldığında kamil insan olarak da değerlendirildiğini söyledik. Bunlar dediğim gibi e, zevkler olarak e, bir şekilde anlatılabilir. Ama biz bu şekilde tasnifinde e, özellikle e, e, görüş bildirmeyi tercih ettik. Sonrasında da dedik zatüyün velilerin, e, kamil insan ahadiyet deryasına dalan velilerin e, zatüyün veli olarak aslında veliliklerinin kamil insan e, olarak e, adledilmesi önemlidir. Onun haricinde insanı kamilde bu alemde tektir ve yüz yılda bir gelir dedik. Şimdi konuyu bu şekilde bağladıktan sonra e, hepinize e, hayırlı güzel günler diliyorum. E, bilişle kalmayalım. Oluş için e, gözyaşıyla, hasretle e, kendimizi tanımayı arzu edelim. Rabbimizi bilmeyi arzu edelim. Bizim niyazımız da bu olsun. İyi günler diliyorum.